Bu şartlarda bir konuşma yapmak zor. Ama dertleşmeye, paylaşmaya ve hepsinden öte dayanışmaya ihtiyacımız var. Her ne kadar modern tıp eğitiminin başlangıç tarihinden köken alsa da işgalcilere karşı yurdunu savunan hekimlerin başkaldırısıdır bizim için, bizim gözümüzde on dört Mart. Yurdumuz için, yurttaşlarımız için, ulaşamadığımız, kurtaramadığımız canlar için dertleniriz biz hekimler. Bu nedenle bir yandan yaralarımızı sararken, diğer yandan bu büyüklükteki bir yıkım nedeniyle bu yıkımı neden önleyemediğimizi, neden bu kadar çaresiz kaldığımızı anlamak için bir sorgulamaya ihtiyacımız var. Nasıl bir sağlık ortamında yakalandık depreme? Meslek mensuplarının hakları ne durumda? Tabiplik ne ölçüde kamu ve kişi yararına uygulanabiliyor? Kamu kurumlarında topluma sağlık hizmeti veren hekimlerin çalışma koşulları, özlük hakları ve mesleki saygınlıklarına ilişkin iyi şeyler söylemek ne yazık ki mümkün değil. Şiddet hala en önemli sorunumuz ve adeta sıradanlaşmış durumda. Sağlık Bakanlığı Beyaz Kod verilerine göre iki bin on altı iki bin yirmi iki yılları arasında yirmi binden fazla fiziksel şiddet bildirimi yapılmış durumda. Tehdit, hakaret, bunları saymıyorum. Artarak devam eden sağlıkta şiddeti önleme konusunda bir kararlılık göremediğimiz gibi üç beş dakikada bir hasta bakmaya zorlanan hekimler, karşılanamayan kışkırtılmış sağlık talebinin sorumlusu olarak hedefte gösteriliyor bir yandan. Ağır çalışma koşulları, liyakatsizlik ve mobbing nedeniyle tükenmişlik yaşayan hekimler, kamu kurumlarından ve hatta ülkelerinden ayrılmak zorunda kalıyorlar. Yurt dışına gitmek için Türk Tabipleri Birliği'nden alınan iyi hal belgelerine bakıldığında giderek artan, korkutucu ve bir o kadar da üzücü bir hekim göçü gerçekliğiyle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. iki bin on ikide bu rakam elli dokuzdu. iki bin on yedide dört yüz seksen iki, iki bin yirmi ikide iki bin altı yüz seksen beş. Bu yılın ilk iki ayına baktığımızda da bu korkutucu artışın sürdüğünü görüyoruz. Bir yandan deprem yaralarını sarmaya çaba gösterirken, diğer yandan bir deprem coğrafyasında yaşadığımız gerçekliğiyle yüzleşmemiz ve yaşadığımız felaketten dersler çıkarmamız gerekiyor. Kaçınılmaz bir Marmara depremi düşünüldüğünde bölgemizde ve ilimizdeki kamu sağlık kurumlarının deprem performans analizlerinin yapılarak bir an önce gerekli önlemlerin alınması öncelikli talebimiz.
Bursa Tabip Odası adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yitirdiğimiz meslektaşlarımızı saygıyla anıyorum.
Günün anlam ve önemini bildiren konuşmasını yapmak üzere Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisi Sayın Doktor Edibe Ceyhan'ı kürsüye davet ediyorum.
Bildiğiniz gibi modern tıp eğitiminin başladığı gün olarak kabul edilir on dört Mart. Ancak önemi bunun çok daha ötesinde bir bağımsızlık hikayesinin, yurdu savunma hareketinin başlangıcı olmasında saklıdır. Yani on dört Mart öylesine kutlanacak bir bayram değil, büyük bir mücadele bilincidir çünkü. Irk, dil, din, cinsiyet kimliği, cinsel yönelim, toplumsal konum, politik düşünce yahut herhangi başka bir ayrım gözetmeden yaşamını insanlığın faydasına adamaya, hizmeti en yüksek düzeyde sunabilmek için kendi sağlığını, esenliğini ve mesleki yetkinliğini korumaya söz verecek bu yolda. Fakat ne yazık ki bu sözü tutmak öyle pek de kolay değildir. Daha stajyerlik ve intern hekimlik yıllarında karşı karşıya geliriz türlü haksızlık ve zorbalıkla. Mesleğe başladıktan sonra ise bir yandan insani olmayan çalışma koşulları, sırtımızda taşıdığımız bir sağlık sistemi ve kelimenin tam anlamıyla bir insanlık ayıbı olan sağlıkta şiddetle mücadele ederken bir yandan hastalarımıza şifa almaya çalışırız. Salgınlarda, afetlerde hiç karşılık beklemeden en ön sırada yerimizi alırız. İnsanların en acı günlerinde yanlarında olur, hüzünlerini paylaşırız. Halkı her türlü bilgi kirliliğinden, umut tacirlerinden, paragöz şarlatanlardan, bilim düşmanlarından korumak için var gücümüzle savaşırız. Zira biliriz ki hekim sadece sağlığı iyileştirmek ve sürdürmekle mükellef bir iyileştirici değildir, olamaz. Hekimler bütün engellere, güç odaklarına, cehalete, kötülüğe rağmen halkın sağlığını her yönüyle savunan, topluma karşı sorumluluk bilinci taşıyan, ahlaklı, açık sözlü bilim insanları olmalıdır. İşte tam da bu yüzden iktidar sahipleri tarafından sevilmez, cehaletin karanlığında boğulmuş kitleler tarafından itibarsızlaştırılmaya çalışılır. Tıpkı sağlıkta dönüşüm programıyla yapıldığı gibi.
Özür dilerim, hepinize merhaba. Böyle bir konuşmayı beklemiyordum. Sahadan geldiğim için de, bu kıyafetle burada olduğum için de hem özür diliyorum hem de aslımız bu. Ee, öncelikle on dört Mart Tıp Bayramınızı çok kutlamak isterim elbette. Ama hakikaten kutlanacak bir tıp bayramı var mı onu bilmiyorum. Ama sizlerin temel sorunlarınızın gündeme gelmesi, daha yüksek sesle ifade edilmesi ve depremde de gördüğümüz gibi sağlığın mutlaka kamucu, eşit, ucuz, erişilebilir olmasını bir kez daha gördük. Doktorlarımız var, çalışıyorlar ama gönüllü doktorlar gelip hizmet verdikleri anda müdahale edildi. Onların hizmetlerine engel olundu. Hatta bazı hastaneler dışarıdan, İstanbul'dan, başka yerlerden gelen kamu hastaneleri bile bizim doktora ihtiyacımız yok dendi. Doktorlar geri gitti ama aradan on gün sonra oralarda ameliyat yapacak doktor bulunamadı. Dolayısıyla bu mesele, sağlık meselesi temel bir insanlık hakkı olarak görülmeli. Böyle bakılmalı. O yüzden bu bir politik mesele, siyasi mesele, bir düzen meselesi olarak görüyoruz. Elbette biz sizlere, sizlerin verdiği hizmetleri saygıyla selamlıyoruz. Öbür taraftan şiddete uğranmamış, doktorların özgürce işlerini yapabildiği, mahkemelerde sürüm sürüm sürünmediği, yaptıkları işleri onurluca, insanca yapabilece-, yapabile-, yapacakları bir düzeni hep beraber inşa edeceğiz ve o gün, o gün geldiğinde toplumun ucuz, erişilebilir, nitelikli sağlık hakkına ulaştığı ve hep beraber yaptığımız her işten insanca onur duyduğumuz günlere dileğimle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Meslek örgütüm adına tüm hekimleri, sağlık çalışanlarını, salonda bulunan tüm konukları saygıyla selamlıyorum. E, meslek örgütümde görev yapmaya başladığım günden itibaren Bursa Tabip Odası ile birlikte e, halk sağlığı alanında özellikle ilgilendirecek çok nitelikli çalışmalar yaptık. E, ben bu anlamda hem e, iyi ki varlar diyorum, teşekkür ediyorum. E, daha geniş çerçeveden baktığımızda da hem Bursa'da hem Türkiye'de pandemi döneminde sağlık sistemini aslında büyük binaların, hastanelerin değil, e, nitelikli iyi hekimlerin, onlarla birlikte sağlık çalışanlarının sırtladığını çok yakından gördük hepimiz. E, ve ben bunun için giderlerse gitsinler dediğimiz değil, e, aklın, bilimin, eğitimin olduğu, e, daha adil bir Türkiye'de iyi ki varlar dediğimiz, hak ettiği koşullarda çalışsınlar, sağlığı olması gerektiği gibi e, sunsunlar diyebildiğimiz günler ümidiyle Tıp Bayramımızı kutluyorum.